Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bitcoin'de haftalık kapanış gerçekleşti ve haftalık kapanış arkadaşlar alçalan dip şeklinde oldu. Yani ne demek oluyor? Alçalan dipler arkadaşlar geri çekilmelerin devam edeceğinin habercisidir. Alçalan dip gerçekleşti haftalık bazda. Şu an için güncel fiyat 18.900 dolar seviyesinde ve hafta başlangıcı olarak bir tepki alınmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bir yükseliş varmış gibi görünüyor. Ancak bu yükselişte 19.240 dolar seviyesini takipte kalacağız. Haftalıkta negatifiz arkadaşlar. Yani düşüş beklentimiz devam ediyor. Günlük bazda grafiği açtığımız zaman da aynı belirttiğim gibi haftalıkta bir tepki yükselişi geliyormuş gibi görünüyor. Mumumuz yeşil yanıyor. Ancak bu demek değildir ki kesinlikle piyasa döndü. 19.240 ve 19.656 seviyelerini takipte kalacağız arkadaşlar. Bu seviyeler üzerinde kırılıp bir kapanış gelmesi durumunda bir tepki gelebilir. Nereye kadar? 21.500 dolar seviyesine kadar. Ancak direnç bölgesi kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleşmezse alt Bollinger bandı potansiyel hedeftir. Alt Bollinger bandımız da şu an için geçtiğimiz dip seviye olan 17.666 dolar seviyeyi gösteriyor günlük bazda. Bu seviyeye yaşanan bir geri çekilme sonrasında eğer tepki alınamaz ise gerçekten düşüşün boyutu arkadaşlar afaki bir şekilde artar ki artacak gibi de görünüyor. Çünkü haftalıkta biz alçalan dip yaptık. Ortalama 13.859 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme beklentim var Bitcoin'de. Bunu da belirtmiş olayım. Onun dışında Bitcoin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.